Can T V yirmi dört Haber Merkezi'nden iyi akşamlar diliyorum. Bugün yirmi dört Ekim iki bin yirmi Cumartesi. Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Sayın seyirciler, iki bin on yılından bu yana on bir personeliyle günlük yirmi beş adet çadır üretimi yapan Erzincan Kızılay Çadır Üretim Atölyesi'nin kapatılarak Kızılay'ın Genel Başkanı'nın memleketi olan Malatya iline taşınacağı iddia ediliyor. iki bin on yılında kurulan on bir personeli ile çadır üretimi yapan Erzincan Kızılay'ı Çadır Üretim Atölyesi'nin kapatılarak Kızılay Genel Başkanı'nın memleketi olan Malatya iline taşınacağı iddia ediliyor. Yaşadığı depremlerle defalarca acılar çekmiş olan Erzincan'da kamuoyunda konuşulan atölyenin taşınacağı iddialarının doğru olup olmadığı hususunda Kızılay Erzincan Şubesi yöneticilerinden bir açıklama bekleniyor. Şayet bu iddialar doğru ise Erzincan'daki yöneticiler atölyenin gitmemesi için herhangi bir girişimde bulunmuşlar mı? Deprem bölgesinde yer alan Erzincan ilindeki atölyenin kapanması veya taşınması iddialarının gerçeği yansıtıp yansıtmadığı hakkında kamuoyunun bilgilendirilmesi gerekiyor. Türk Kızılay'ı doğal afetlerde insanların mağdur olmaması için Erzincan'daki atölyesinde çadır üretimi yapıyor. Doğal afetlerde insanların barınma sorununu yaşamaması için çalışma yapan Türk Kızılay, on bir personeliyle Erzincan'daki çadır üretim atölyesinde üç tip olmak üzere günde yirmi beş çadır üretiyor. Yanmaz ve su geçirmez özellikleriyle dikkati çeken bu çadırlar, muhtemel afet durumunda insanların aileleriyle rahat bir şekilde barınmaları için geniş oturma alanına sahip. Türk Kızılay'ı doğal afetlerde kullanmak üzere çadır üretimini iki noktada, yani Ankara ve Erzincan'daki atölyelerinde yapıyor. Erzincan Çadır Üretim Atölyesi'nde iki bin on yılından bu yana on bir personeliyle günlük yirmi beş çadır üretimi yapılıyor. iki bin ondan bu yana kırk binin üzerinde çadır üretildi. Erzincan'da Türk tipi çardak ve afet tipi olmak üzere on altı buçuk metrekare ebadında üç çeşit çadır üretiliyor. Çadırlar yanmaz ve su geçirmez özelliğine sahip. Ağırlıklı olarak beş kişinin içerisinde kalabileceği on altı buçuk metrekarelik afet tipi çadır yapılıyor. İmal edilen ürünler iki tane olan iki bin metrekarelik depoda muhafaza ediliyor. Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesindeki Türk Kızılay depolarına sevkiyatı da gerçekleştiriliyor.
Pancar hasatı başladı. Çiftçiler yoğun bir çalışmanın içerisinde, bir de pancar sırasında beklemenin çilesini çekiyorlar. Pancar hasadının başlaması ile çiftçiler de yoğun bir çalışmanın içerisine girdi. Bir de pancar sırasında beklemenin çilesini çekiyor. Erzincan Şeker Fabrikası'na pancar getiren çiftçiler oluşan uzun kuyrukta yaklaşık sekiz on saat beklediklerini söylediler.
Evet abim, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
E, öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Nuri Akaltun.
Nur abi, e, pancar getiriyorsun, çiftçilik yapıyorsun. Nereden getiriyorsun?
Yamaçlı'dan getiriyorum.
Yamaçtan getiriyorsunuz. Peki e, ne gibi çiftçi sıkıntılarınız var sizin? Bizden bir paylaşır mısınız?
E, kardeş ağan geldik ya, burada sırada bekliyoruz. Ne kadar bekleyeceğimiz belli değil. Ben düneyin geldim. Düneyin saat ikide geldim. Gece saat on ikide eve gittim.
E, Günde günde kaç sefer yap?
Bu günde bir sefer.
Bir sefer yapalım.
Günde bir sefer. Zaten bir seferden başka kart yok. Herkese de kart vermiyorlar. Ee, kardeş küspe hakkımız var. Küspe hakkımızı da vermiyorlar. Aha yakacağız diyorlar. Size yüz yetmiş beş liradan parasını vereceğiz diyorlar. Gelin küspenizi götürün diyorlar. E biz çiftçiyiz kardeş. Şimdi bu sıcakta nereye götürek? Bu zaman olmuş pancarın taban fiyatı belli değil. Ne zaman belli olacak? Bu millet getiriyoruz ama kaç paraya getiriyoruz? Gübre fiyatlar nereye gittiğini biliyor o genel müdür herhalde.
Peki ne zamana kadar daha burada beklersin?
Ya vallahi onu bilmiyorum.
Tahminen.
Şimdi oradan aha geldik buraya bir saattir bekliyoruz. Daha tık yok. Hiçbir yerine teprenmemişiz. Ama beş saat mi bekleriz, on saat mi bekleriz? Yani bilemiyoruz.
Şeker fabrikası özelleşmeden önce de çiftçilik yapıyor muydu?
Yapıyordum.
O zaman nasıldı?
O zaman biz günde iki sefer Yamaçlı'dan buraya, o da elle dolduruyorduk. Şimdi kepçe dolduruyor. Bir sefer yapıyoruz. O zaman elle dolduruyorduk, iki sefer yapıyorduk.
Yani özelleşmeden önce daha mı iyiydi?
Şeker fabrikası. Daha iyiydi. Devletteyken daha iyiydi. Biz ekmeden pancar fiyatı belliydi. Biz ekmeden bize şeker veriliyordu. Biz ekmeden bize gübresini veriyordu. Avansını veriyordu. Biz şu ana kadar iki sefer avans almışız. Biz o iki sefer avansı bir ekimde bir de teklemede. Yani çapasında alırdık. E biz şimdi sökmüşüz, halen bir şey yok.
İsmim Aydın Kurt, Ulalıyım. Ula'da oturuyorum. Çiftçilikle uğraşıyorum.
Evet abi. Ne gibi sorunlarınız var?
Vallahi ne gibi sorunlarımız var dediğiniz zaman sorun zaten göz önünde. Devletteyken de böyleydi. Şimdi özele geçti, daha beter oldu. Ee, devletin hadi gücü yoktu diyelim. Özel alan şirketin de gücü yok. Bir tane analiz yapıp da şu çiftçinin sorunlarını çözmüyorlar. Biz burada mağdur kaldık şu anda. Fabrikaya pancarımı get, e, getiremediğimiz için yere döktük. Sonradan tekrardan kepçe çağırıp yüklettirip bir nakliye daha yapacağız. Şimdi e, Yani yetkililere sesleneceğim kadar seslendik ama hiç derdimize çare olacak kimse yok. Yani şu fabrikanın yeri de müsait, ortamı da müsait. Bir tane daha analiz yapabilirler. Çiftçi burada mağdur olmaz. Şu anda çiftçinin güzel ayları üç gün sonra beş gün sonra yağmur yağdığı zaman çiftçi pancarını çıkaramaz. Aldığı paranın üç katını da işçiye verir. İşçiyi boş yer çeker rezillik. Yani sorun çok. Hangisini anlatalım?
Bu pancarın taban fiyatı da henüz açıklanmadı. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Vallahi pancarın taban fiyatı açıklanmadı. C P'ye de açıklamadılar. Dedi ki geçen seneki fiyat. Şimdi ben pancarı içeri koyduktan sonra <laughs> ister açıklasın ister açıklamasın. Ben bu paraya zaten ya üç yüzden verir ya üç yüz elliden verir.
iki yüzden versen ne diyeceksin?
Bir şey diyemezsin. Deme hakkın yok. Geçen sene burada biz sorunlarımızı söyledik. Bak biz pancarı bitirmek üzereyiz. Bizim hala üçüncü avansımızı verilmemiş. Biz petrollerden mazotu veresiye alıyoruz. Petrolden mazotu veresiye aldığımız zaman beş liralık mazot yarın üstüne bir elli kuruş daha zam geldiği zaman bu mazotu beş bin beş yüz olarak geri ödüyoruz. Sen benim zamanında avansımı ver. Ben de gideyim mazotumu alayım. İşçimin parasını vereyim. Ama yok. Geçen sene toplantı yaptılar. Yok şu sorun olmayacak, yok bu sorun olmayacak. Vallahi şükür hallolan bir sorun yok. Yani şu anda ben e, iyi kötü belki benim durumum iyi ama bu arkadaşın durumu iyi değil, bu arkadaşın durumu iyi değil. İyi kötü belki benim bir nakliye arabam var. üç yüz beş yüz alıp mazotumu koyup idare edebiliyorum ama bu arkadaşın durumu yok. Hep kendi açımızdan düşünmeyeceğiz yani. Olmayanlara da destek olacağız.
Şu anda bu kuyruk var. Şu anda beklediğiniz bir kuyruk var.
Şu anda bu kuyruğun e, yani akşama göre şu anda e, bu kuyrukta fabrikanın bir sıkıntısı yok.
Kaç günde gelir size sıra?
Şöyle bir sıkıntısı var. E, dün çiftçi arkadaş artık dargınlığına mı geliyor, neye geliyorsa bu analiz borusu dediğimiz bir boru var. Traktörün içine girip pancar alıp numune alıyor. Arkadaş da fark edememiş, hareket halindeyken boruyu yamultmuş. Buna herhangi bir itirazım yok. Bu çiftçimizin suçu. Fabrikada elinden geleni yapmaya çalıştı, yaptı, bizi mağdur etmemeye çalıştı. Ama iki yıldır, üç yıldır biz derdimizi anlatamıyoruz. Ya her şeyin bir yedeği olması lazım ya. Ama yedekte bir şey yok. Yedekte bir şey olmuş olsaydı şimdi devam ederdiler. E, eskiden buradan pancarı getirdiği zaman buranın çavuşları çıkardı pancarın üstüne bakardı. Derdi ki işte yüzde altı fire, yedi fire, sekiz fire verirdi. Dün burada diyoruz ki bak analiz makinesi arızalı. Çavuşlar çıksın araçların üstüne. Üstünden üç tane beş tane pancar alsın. Pancarın bir genel durumuna baksın. Yüzde yedi fire sekiz fire desin.
İş yürüsü yani bir günden bir şey olur muydu? Olmazdı. Bir günlük e, yapmamalarının sebebi şu anda bu sıra. Bu sıra gibi aynısı da şu anda içeride.
Abi Ender Kurtaran, Güllüce Mahallesi'nde çiftçiyim. Hani yaşadığımız sorunu bütün çiftçilerimiz gibi herkes de görüyor. Yani bugüne kadar derdimizi anlatmak için her yere gittik. Sayın Valimiz de dahil bütün yüksek makamdaki mercilere ulaşmaya çalıştık. Ama şu ana kadar hiç kimseden bir yardım göremedik. Yani bizi bunları kolaylıktan yetiştiremiyoruz. Yani bizim tek gelir kaynağımız çiftçilik. Yani biz devlet memuru gibi ay sonunda üç bin T L, işte iki bin T L asgari ücret. Biz bunlarla ailemizi geçindiren insanlar değiliz. Yani biz bütün paramızı bu işe bağlıyoruz sezon başında. İşçi, gübresi, tohumu, suyu, her şeyine parayı peşin verip sene sonunda aldığımız mahsulün parasını toplu şekilde almaya çalışıyoruz. Ama fabrika devletin zamanında on iki saat çalışıyordu. Günlük on iki saat var diye çalışıyordu. Bu kadar sıra olmuyordu. Özelleşti. Başta güzel geliyordu. Herkesin gözüne güzel geliyordu. Özelleşince her şey daha güzel olacak diye beklerken şimdi daha beter durumlara kaldık. Gördüğünüz gibi bir günde sıra geliyor. Yani sıranın azalacağı da belli değil. Çünkü fiş de bulamıyoruz. Yani şu an insanların fişi de yok. Adam iki yüz dönüm, üç yüz dönüm pancar ekmiş. Şu an pancarını taşımak için nakliye parası veriyor. Bir traktör pancarla tarla bitmiyor. Adam da kamyon çağırıyor, tır çağırıyor vesaire, yüklemeye para veriyor. Bunlar hep para, hep gider. Ama bize gelir yok. Yani on birinci ay geldi neredeyse, biz hala pancarın taban fiyatının açıklandığını bilmiyoruz, görmedik. Şu, bu zamana kadar en azından fabrikanın ilk, yani ilk haftalarında taban fiyatının açıklanmasını bekliyorduk biz çiftçi olarak. Çünkü yani yaklaşık bir sezon boyunca bir yıllık emeğimizin fiyatını öğrenmek isteriz biz. Ben bu pancarı şeker fabrikasına teslim ettikten sonra bana verilen fiyatı ben öğrendikten sonra bunun bana bir hükmü kalmaz. Yani ben de ona göre ayağımı denk alırım. Çünkü ben bütün gelirimi, her şeyimi buna bağlamışım. Yani yaklaşık dört aydır biz bu pancarla uğraşıyoruz. Yetiştirmesi de kolay bir şey değil. Bayağı zor bir şey. Yani geçen sene biz bunu Sayın Valimizden de görüşmek için hatta merkez merkezde buna dair bir şey yapmıştık. Görüşme, toplantı yapmıştık. Ama hala bir çözüm alamadık. Sularda da sıkıntı var. Yani biz bunu sadece fabrikayla, fabrikanın sıkıntısı olarak değerlendirmiyoruz. Yani bizim suyumuz gelmiyor. Parayı almaya geldikleri zaman gününde ya da fabrikanın yatırdığı parayı banka hesabından düşerek, bize hiç sormadan anında hesabımızdan düşülerek kendi paralarını alabiliyorlar. Ama bizim öyle bir durumumuz yok. Yani bize hizmete geldikleri zaman geride, bizden para almaya geldikleri zaman en önde geliyorlar. En önde koşuyorlar, açıkça söyleyelim. Yani biz şu an Bayağı mağdur durumdayız. Yani gördüğünüz gibi şu sıranın haline bakın. Fabrikanın içi dahil şu an neredeyse tren garına kadar sıra var. Yani bu çiftçi bu pancarı nasıl bitirecek?
Çiftçinin hali sabahtan beşten belli buradayız. Daha halen boşaltacağız. Yani buna bir çare, bir sistem, yenilik. Yani bunu yapacak bir şey olması gerek. Her yıl aynı şey, her yıl aynı şey, her gün aynı şey abi. Yani bize bir yardımcı olsunlar. Makineleri yenilesinler. Biraz yenilik yapsınlar. elli senelik makine artık laşkalaşmış, çalışmıyor. Her gün arıza veriyor. Üç gündür her gün böyle.
Bu özelleştikten e, sonra mı böyle oldu? Önceden nasıldı?
Önceden de böyleydi. Özelleşti, yenilik yapılacak dediler. O da yapılmadı. Her yıl aynı dert.
Özelleşti, daha kötü oldu abi.
Daha kötü oldu.
Özelleşti, daha kötü oldu.
Evet.
Yani
Yani devletteyken biraz daha iyiydi. Ama şimdi daha kötü oldu. Yani burada dün arkada yakın köylümüzün bir tanesi analiz makinesinin e, operatörü çık demiş, o da çıkmış. Çiftçinin üzerine şey yapmışlar. Bütün e, maliyeti çiftçiye yüklemişler. Zaten bu insanlar bir sene boyunca bekliyorlar bunun şeyini, e, emeğinin karşılığını almak için. Onu da adamın sırtına yüklemişler. Yani bu yazık, günah bu insanlara. Şu insanların çektiği çileye bakın ya. Ayıptır yani. Gerçekten ayıp.
yani özelleşti, bu özelleşti, yenilik, yenilik. Hiçbir yenilik yok. Çivi çakmadılar daha ya. Hazırı tüketiyoruz biz ya. Hazırı tüketiyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Oldu. Teşekkür ederim.
on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla Erzincan'da görev yapan mahalle ve köy muhtarları bir araya geldi. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü münasebetiyle Erzincan'da görev yapan mahalle ve köy muhtarları bir araya geldiler. Pandemi nedeniyle birçok programlarını iptal eden muhtarlar özel bir işletmede yapılan yemekli programda bir araya geldiler. Yapılan organizasyonda konuşma yapan Erzincan Köy ve Mahalle Muhtarları ve Kazım Karabekir Mahallesi Muhtarı Oğuz Tekcan, bütün muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum dedi.
on dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde beşincisini kutladığımız Muhtarlar Günü'nü tüm muhtar arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Allah tekrar nasip eylesin. Bu yemeğimiz Muhtarlar Günü dolayısıyla vermiş olduğumuz yemektir. Her sene gelenek haline yap getirmiştik. Bu sene bu uygulama pandemi hastalığı dolayısıyla biraz gecikti. Şimdi nasip oldu. Birliğimiz, beraberliğimiz kuvvetlendi. İnşallah daha sonraki yıllarda daha güzel bir kutlama, daha güzel bir şey yapacağız. Bu Muhtarlar Günü münasebetiyle e, rahmetli olan muhtar arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet, hastalıklı olanlara Cenab-ı Mevla'dan sağlık, sıhhat dilerim.
Erzincan Köy ve Mahalle Muhtarlar Derneği Başkan Yardımcısı, Burak Tapak Başbağlar Mahallesi Muhtarı. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü münasebetiyle pandemi sürecinden dolayı e, kısıtlanan e, şartlara şartlardan dolayı e, bir araya gelemedik. E, Sayın Valimiz ve Belediye Başkanımızı bu süreçte ziyaret ettik. Bunlar da bize iade-i ziyarette bulundular. Kendilerine ve e, şahsım ve derneğimiz adına teşekkür ediyorum. E, bu süreçte e, diğer muhtar arkadaşlarımız, dernekteki üye arkadaşlarımızla bir araya gelemedik. Bu vesileyle bugün de biz derneğimiz adına bir muhtarlarımızla e, yemek organizasyonu düzenledik. Bu süreçte e, özellikle pandemi sürecinde e, Köy ve Mahalle Muhtarlar Derneğimiz adına üyeli olan arkadaşlarımız e, özveriyle e, mahallelerinde ve köylerinde hizmet ediyorlar vatandaşlarımıza. Devletimiz ve milletimiz arasında köprü vazifesini görüyorlar. Bu süreçte de e, inanın ki e, muhtar arkadaşlarımızla birlikte canla gönül, e, gönlümüzden canla başla çalışıyoruz.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında denetimler aralıksız olarak devam ediyor. Koronavirüs denetimleri kapsamında Erzincan'da denetimler aralıksız devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir il valiliğine gönderdiği koronavirüs salgını konulu genelge doğrultusunda Erzincan'da tanılı ya da temaslı olması nedeniyle izolasyona tabi tutulan kişiler üzerinde denetleme yapıldı. Denetleme ekipleri vatandaşların H E S kodlarını kontrol ederek denetim yaptılar. Yapılan denetimlerde vatandaşlar maske, mesafe ve hijyen konularında uyarılırken işletme sahibi ve çalışanlara da uyarılarda bulunuldu. Erzincan'da ekipler şehir merkezinde yoğunluğun yaşandığı Cumhuriyet Meydanı, Fevzi Paşa, Ordu, Halit Paşa ve on üç Şubat caddeleri üzerindeki iş yerleri, marketler, toplu taşıma araçları, alışveriş alanları, lokantalar ve kafeteryalarda denetim yaptı. Yapılan denetimlerde ekipler tarafından tanılı ya da temaslı olması nedeniyle izolasyona tabi tutulan kişilerin kural ihlali yapıp yapmadığı kontrol edildi. Ekipler sosyal mesafe kuralına ve maske takma zorunluluğuna uyulup uyulmadığını kontrol ettiler. Polis araçlarından maske takılması, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyulması konusunda anonslar da yapıldı. Can T V yirmi dört Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.